Merhaba arkadaşlar. Bugün farklı bir konuyla karşınızdayım. İndirdiğimiz filmlere altyazıları nasıl yapıştıracağız? Basitçe onu anlatmaya çalışacağım. Önce filmimizin bulunduğu dosyayı açıyoruz. Son indirdiğimiz filmi açıyoruz. Filmimizin başındaki tarih hariç kalan bölümü noktalarıyla birlikte kopyalıyoruz. Altyazı.org yani DivXPlanet'e açıyoruz. Mercek işareti olan arama bölümüne kopyaladığımız ismi yapıştırıyoruz. Arama düğmesine basıyoruz. Çıkan sonuçlar içinde benzer sonucu açıyoruz. Filmin ismi farklı da olabilir. Türkçe seçenekler içinde tek CD olup olmadığını kontrol ediyoruz. Filmimizin içindeki imgelenmiş ismi bu seçenekler içinde arıyoruz. Aynısını bulduğumuzda indiriyoruz. Altyazımız geldi. Filmimizin dosyasını tekrar açıyoruz. Altyazımızı filmimizle aynı klasör içine atıyoruz. Burası önemli. Birinci filmimizin isimini değiştirme düğmesine basıyoruz. Kopyaladığımız ismin aynısını altyazıyla eşleştiriyoruz. Noktası virgülüne kadar hepsi aynı olacak. Deniyoruz. Filmin ilk önce başından bir sahne açıyoruz. Altyazıların doğru senkronize olup olmadığını kontrol ediyoruz. Doğru gözüküyor. Orta bölümden bir deneme yapıyoruz. Sesle altyazının uygun senkron aralığında oluşup oluşmadığını kontrol ediyoruz. Son bölüme doğru bir daha deniyoruz. Sesle altyazının senkronize olduğunu görüyoruz. Bir dahaki bölümde altyazıları kayık yazı dosyalarının altyazılarını nasıl senkron edeceğimizi anlatmaya çalışacağım.